Mehmet Zelka hocamız, Cengiz Toroman hocamız ve Hüseyin Altay Bey hocamız birlikte bir sunum yapacaklar. Çok ilginç bir konu. Bilişim çağında askeri organizasyonlarda örgütsel yapılar, yönetim organizasyon perspektifinden öneriler başlıklı bir sunumumuz var. Efendim söz sizlerin diyelim. Nasıl sunum yapacaklar ben de doğrusu şimdi öğreneceğim. Çünkü üç değerli hocamızın ortak çalışması. Buyurunuz hocam. Cengiz hocam, sesimiz geliyor mu acaba? Mehmet Zelka hocam, Hüseyin Bey, Oğuzhan Bey sesim geliyor mu?
Sesiniz geliyor hocam. Ben alıyorum.
Evet. Cengiz hocam sizi bekliyoruz. Söz sizin efendim. Sunum sırası sizde.
Alo. Ensar Hocam, başkanım.
Buyurun lütfen.
Başlıyorum. Tamam. Teşekkür ederim.
Lütfen.
Çok sağ olun. Ben hemen share screen'den şeyi başlatayım.
Evet.
Evet. F5 yapalım. Şöyle. Benim konuşmam bilişim çağında askeri organizasyonlarda örgütsel yapılarla alakalı. Bu bağlamda süreme de riayet ederek inşallah konuşmamı zamanında tamamlayacağımı ümit ediyorum inşallah. Malum bildiğiniz gibi örgütler zamanla <clears throat> dış dünyadaki gelişmelere, değişmelere bağlı olarak organizasyon yapılarını da sıkça değiştirmek durumunda kalıyorlar. Tabii askeri organizasyonlar için de bu değişim kaçınılmaz. Hatta enteresan bazı askeri organizasyonlar, yani örneğin yatay örgütlenme falan, öncülüğün askeri organizasyonların yaptığı bir örgütlenme biçimi. Ortaya çıkan teknolojik değişiklikler örgütlerin kullandıkları araçları değiştirmekte ve olaylara yaklaşım tarzlarını değiştirmekte. Askeri organizasyonların savaş doktrinlerinin bile meydana gelen çevresel ve teknolojik değişikliklerle farklılaştığını söylemek yanlış olmayacaktır herhalde. Özellikle askeri ilişkilerde meydana gelen devrim niteliğindeki bu değişimler tabii bu farklılaşmaları da daha belirgin hale getirmekte. Özellikle Fukuyama'nın bu yönde pek çok çalışması var. Askerlik mesleğinin icra edildiği organizasyonlar köklü değişikliklerin sürekli yaşandığı yerlerdir. Özellikle 1. ve 2. Dünya Savaşı'nda ortaya çıkan teknolojik silahlar hem savaşların kazanılması hem de orduların organizasyonel anlamda yeni yapılarla tanışmalarında etkili olmuştur.
Tarihteki askeri başarıların yeni savaş taktikleri ve düşmanın kullanmadığı yeni araçları geliştirmek suretiyle elde edildiğinde yine söyleyebiliriz. Günümüzde ise dijital devrim, işte Information Age falan gibi değişik isimlerle anılan bu gelişmeler organizasyonların, örgütsel organizasyonların yeni uygulamaları geliştirmelerini daha da hızlandırmıştır. Özellikle işgörenler arası ilişkilerin oluşturulmasında iş ile makine arasındaki ilişkilerde geçmişe göre daha büyük değişimlerin yaşandığını bu enformasyon çağında görüyoruz. Koordinasyon açısından ise bir arada bulunmaları zorunlu olan birçok çalışan artık bir arada bulunmadan da koordinasyonlarını sağlayabilmekte. Yine teknolojik gelişime bağlı olarak örgütlerde yöneticiler daha fazla sayıda kişiyi kontrol alanları altında tutabilmekteler ve hatta çoğu zaman bu yapay zeka uygulamaları vesaire ile yöneticilerin yerine astarla iletişimde teknolojik ürünlerin kullanıldığı durumlar da var tamamen. Örneğin sohbet robotlarını bu uygulamalardan birisi olarak gösterebiliriz. Yine geliştirilen algoritmalar finansal anlamda al-sat emirlerini uygulayabilmekte borsada. Belli sınırlar içerisinde ticari faaliyetler yürütülebilmekte. Teknolojik anlamda meydana gelen bu değişimler işletmelerin stok kontrolleri, GPRS uygulamaları ile araç kontrolü, askerlerin konumlarının belirlenmesine kadar geniş bir yelpazede birçok işletme faaliyetini kısa zamanda düşük maliyetlerle geliştirebilmektedir. Bu teknolojik değişimler yöneticilerin hızlı karar vermeleri, çalışanlar ve ilgili toplum kesimleriyle doğru iletişime geçilebilmesi stratejik anlamda başarının elde edilmesinde de önemli rol oynuyor. Bu çalışmada dünyada meydana gelen teknolojik değişimler ve bunların organizasyon yapılarında meydana getirdiği farklılıklar üzerinde duracağız. Örgütlerle ilgili yapılan çalışmalar üzerinde tabii anlaşılmış yani tam olarak konsensüs sağlanmış bir örgüt tanımı yok. Ancak örgütlerle ilgili yapılan çalışmalar üzerinden buradaki şekilden de gördüğünüz gibi bazı anlaşılma, uzlaşma sağlanan şeyleri görüyoruz. Yapıları görüyoruz, kısımları. Bu şekle de baktığımızda şunu görüyoruz. Örgütler dış çevreyle bağlantılı amaçlara ulaşmak için bilinçli olarak düzenlenen ve koordine edilen eylemler sistemi olan amaç odaklı rasyonellik ilkesi altında tasarlanan ve faaliyet gösteren etkinlik ve verimlilik için sistemli bir uzmanlaşma derecesine sahip, tutarlılığın sağlanması için yazılı talimatların örgüt içi iletişim ve kararları kolaylaştırdığı bir formalleşme derecesine sahip, büyük ve karmaşık doğaları gereği bireyler arası ilişkilerin zorlaştığı teknik ve sosyal oluşumlar olarak ifade edebiliriz.
Organizasyon süreci sonunda örgüt yapısı oluşuyor. Örgüt yapısı biçimsel olarak belirlenmiş kalıcı örgütsel düzenlemeler ve ilişkiler ağıdır. Dolayısıyla bir örgütün yapısı aynen bir canlının anatomisi gibidir ki yapı genellikle çok geniş bir perspektiften ele alınmakta ve yapıyı merkeziyetçiliğin biçimsel organizasyon yapısının ve karmaşıklığın etkilediği özellikle vurgulanmaktadır. Çevre, teknoloji, büyüklük, hedef ve strateji örgütün yaşının, örgüt yapısının etkileyen diğer faktörler olarak ortaya çıkmaktadır. Örgüt yapılarını şekillendiren unsurların neler olduğu sorusuna cevap vermeye çalıştığımızda tabii ilk cevap akla ilk gelen yöneticiler oluyor. Bir örgütü onu kuran yöneticinin ilkelerinden ve yönetim ideolojisinden, yaşam ve çevreyi algılamasından ayrı düşünemiyoruz. Organizasyon yapısı birinci derecede yöneticiden etkileniyor ve daha sonra işte işletmenin büyüklüğü, hedef stratejiler, çevre, teknoloji, örgüt yaşı vesaire gibi faktörler etkili olmaktadır. Dolayısıyla örgüt yapısını etkileyen bu unsurların önem sırasını belirlemek kolay değil ve teknoloji ile çevrenin de bu arada yadsınamaz bir öneme sahip olduğunda unutmamamız gerekiyor. Çevrenin organizasyon yapıları üzerindeki etkileri üzerine pek çok çalışma var zaten, bu konuda yapılmış çalışma var. Farklı çevreler işletmenin organizasyon yapısı üzerinde farklı yönleriyle etkili olmakta. Organizasyon yapılarını etkileyen önemli unsurlardan bir tanesi de biraz önce de ifade ettiğimiz gibi teknoloji. Teknoloji genelde girdileri çıktıya dönüştürmeye yarayan teknik araç, gereç, fikirsel araçlar olabilmekte ve dolayısıyla teknoloji bir organizasyonda kişileri, grupları, örgüt ilişkileri ve yönetim tekniklerini de dolayısıyla etkilemektedir. Örgütler birer sosyo-teknik sistemlerdir aynı zamanda. Dolayısıyla teknolojinin organizasyon yapılarını nasıl etkilediği, hangi tür teknolojinin ne tür organizasyon yapısı ve süreçlerine daha uygun olacağıyla ilgili pek çok uygulamalı ve teorik çalışmayı literatürde görmekteyiz. Günümüzde işletmeler meydana gelen değişmelere bağlı olarak yapısal anlamda bu flat yatay organizasyon dediğimiz yapılara ve şebeke organizasyonu yapısına dönüşmüşlerdir. Askeri organizasyonlar bağlamında ise teknolojik gelişme Ve örgüt yapısı ilişkisini birlikte ele aldığımızda askeri organizasyonların işletmeler gibi yatay organizasyonlar haline geldiğini söylemek hatalı olmaz. Bilgisayar çağından önce kurulan örgütler genelde verimsiz çalışan büyük devasa organizasyonlar iken tabii ki bu organizasyonlar bu tarz bir rekabetçi yapıya da sahip değillerdi. Yine bu organizasyonların değişimini sağlamak neredeyse imkansızdı ve değişime karşı büyük direnç söz konusuydu. Oysa günümüz işletmeleri enformasyon teknolojisi de daha yatay, yani düzleşmiş hale gelmiş ve verimliliğini bu şekilde arttırmış. Ayrıca örgütteki hiyerarşik basamaklar da şekilde gördüğünüz gibi, yani orta kademe özellikle azalmıştır. Neden örgütler düzleşmekte ve kademe sayıları azalmaktadır dediğimizde ise buna şöyle cevap verebiliriz. İşletmelerde çalışan profesyoneller kendi kararlarını kendileri alabilmektedirler. Karar mekanizmaları geleneksel örgüt yapılarında sıkça rastlanan merkeziyetçiliğin dışında yerel olarak verilebilmekte ve örgüt içerisindeki bilgi bu şekilde daha hızlı yayılmakta ve bilgiye erişim daha kolay olmaktadır. Yine teknolojik gelişmeler sayesinde bir araya gelmesi gereken insanların farklı mekanlarda da olsa hızlıca bir araya gelebildiklerine şahit olmaktayız. Bu online meetingler vesaire, burada onu görüyoruz. Pandemi sürecinde de görüldüğü gibi öğrenci öğretmen işte burada bizim yaptığımız gibi internet ortamında, sanal ortamda işte kongre gerçekleştiriyoruz. Ve yani dolayısıyla kendi kendini yöneten grupların da bu şekilde ortaya çıktığını farklı nedenlerle görebiliyoruz. İşte WhatsApp grupları, çalışma takımları vesaire, bunlara hep örnek gösterilebilecek şeyler. Bütün bu gelişmeler örgütlerde örgüt orta kademelerin ortadan kalkmasını ve örgüt yapılarının iyice düzleşmesine neden olmuştur. Askerlik ve savaş da yine teknolojiyle birlikte değişen unsurlar. Örneğin işte günümüzde drone savaşlarından bahsediyoruz. Drone hava, kara, deniz aracı olabildiği gibi, yani insansız olmanın, kumanda edilebilirlik sınıfının da ötesinde insan ve makine arasındaki ilişkinin aslında yeni bir evresini bize gösteriyor. Dronlar savaşa dair tüm bilinenleri yeniden tanımlama ihtiyacını doğuruyor ve insansızlaşma ile birlikte savaşlar daha farklı mücadele biçimlerine taşınıyor ve güç dengesinin de olağanüstü bir şekilde değiştiğini görüyoruz. İnsansız savaş araçları kullanan, yani insansız araçları kullanan kişilerin bulunduğu yerde rakip düşmanlar bulunmamakta ve her şey uzaktan komut düğmelerine basılarak gerçekleşmektedir. Bir diğer konu teknolojinin bir boyutu olarak internet teknolojisi. İnternet her türlü bilgiye ulaşmayı, bilginin yayılmasını, saklanmasını kolaylaştırmakta, araştırma yapma, duygu düşünceleri ifade etmede büyük imkanlar sunmakta. İnternet işlem ve işte günümüzün moda terimi vekalet maliyetlerini büyük oranda azaltmakta. Teknolojiden yararlanmak durumunda kalan işletmeler kendi organizasyon yapılarında yoğun dijital dönüşümü bu nedenden yaşamaktalar. İşte mobil uygulamalar, robotlar, farklı yapay zeka uygulamaları, Örgütleri dönüştürmekte ve yeni birim ve bölümlerin ortaya çıkması bu dijital dönüşümün görünen yüzünü oluşturmaktadır. Bu özellikle işte World Wide Web, işletmeler arası ve işletme içi ilişkilerde önemli rol oynadığını görüyoruz. İşletmenin içindeki birimlerle ilişki kurulması, iç müşteri anlamında farklı departmanlarda oluşturulan çıktılara erişim, internet teknolojisi uygulamalarıyla mümkün olabilmektedir. Yine işletmenin içindeki bilginin toplanması, işlenmesi ve dolaşımı da bu arada hızını da artırmıştır. Dijital teknolojideki gelişmeler işletmelerin dış dünya ile ilişkilerinde de önemli gelişmelere neden olmuştur. Birincisi mesela şunu söyleyebiliriz, internet teknolojisiyle maliyet önemli ölçüde azalmıştır. İşletmelerin katlanmak durumunda kaldıkları işlem maliyetleri teknoloji ile hızla düşmüştür. Dünyanın bir ucundan diğer ucuna bir maili ulaştırmak artık saniyeler içerisinde mümkün olmakta. Ayrıca yine teknoloji sayesinde dünyanın farklı yerlerinde en hesaplı, en kaliteli ürüne erişmek, çalışma gruplarıyla iletişim kurmak, dünya çapında çalışanlarla koordine olmak kolaylaşmaktadır. Askeri organizasyonlar açısından da yine dünyanın farklı yerlerinde faaliyette bulunan birliklerle haberleşme, koordinasyon, bilgi ve doküman paylaşımında bulunmak daha kolay olabilmektedir. Dijital teknolojiyle ortaya çıkan bir başka avantaj da hataların azaltılması boyutudur. Yani dijital teknoloji kullanımı herhangi bir hataya neden olmadan bilginin ve belgelerin en üst hiyerarşik basamaktan en alt düzeye deki çalışana ulaşmasına yardımcı olmakta. Dolayısıyla geleneksel örgütlerde önemli maliyetlere neden olan bu tip hatalar dijital örgütlerde ortadan neredeyse tamamen kaldırılabilmektedir. Dijital teknoloji ve işletme organizasyon yapılarına öz yetenek kullanımı ve dış kaynaklardan faydalanma yoluyla da etki etmektedir. Şimdi buna bakalım isterseniz, yani öz yetenek ve dış kaynaklardan faydalanma. Bu işletmelerin organizasyon yapılarını etkileyen önemli bir unsurdur. Yani öz yetenek ve dış kaynaklardan faydalanma. Öz yetenek dediğimiz işte temel yetenekler, çekirdek yetenek, beceri, bu işletmeyi diğer işletmelerden ayıran, rakipleri tarafından kolayca taklit edilmesini önleyen bilgi, beceri ve yetenekleri ifade etmektedir. Dolayısıyla bir örgütün performansı kendi temel yeteneklerine odaklandığı zaman daha yüksek olacaktır. Ve dünyada herkesten daha iyi yaptığı işe odaklanan, öz yetenek kullanan anlamına geliyor. Bilgi teknolojileri işletme birimleri arasında bilginin kolayca yayılmasını sağladığı için çalışanları da kendi faaliyetleriyle ilgili konularda üstünlük almaya yönlendirmektedir. Örgüt içerisinde bilginin yayılması yıllar içerisinde temel yetenek olarak belirlenen bir alanda işletmeyi rakiplerine karşı daha üstün hale getirmektedir. Zamanla bilgi teknolojilerinin sağladığı avantajlara dayalı olarak işletmeler kendilerini belirli Spesifik alanda yetenek sahibi olarak görebilmektedirler. Bir yeteneğin öz yetenek sayılabilmesi için işletmenin belli bir konudaki becerisini müşteriye rakiplerden daha fazla fayda sağlaması, yani müşteri yararı sağlaması lazım. Becerinin Tabii hocam.
Cengiz Hocam, toparlayabilir miyiz lütfen?
Hemen toparlıyorum. Hemen mesela Amerikan ordusunun bu anlamdaki temel yeteneklerine baktığımızda işte kombine silah manevrası, geniş alan güvenliği, güvenlik işbirliğini desteklemek, özel kuvvetler, başlangıç operasyonlarını gerçekleştirmesi, ordu ve birleşik güçleri desteklemesi, esnek görev emirlerini yerine getirmesi, sivil yerli otoriteyi desteklemesi, yedek unsurları mobilize ve entegre etmesi gibi özelliklerinin olduğunu görüyoruz. Sanal organizasyonda temel fonksiyonlara odaklanan ve diğer fonksiyonların dış kaynaklardan faydalanarak faaliyette bulunan işletmeler için kullanıyoruz. Bunları da gördüğünüz gibi içsel sanal organizasyonlar, network sanal organizasyonları ve dış kaynak sanal organizasyonları olarak üçe ayırıyoruz. Amerikan Silahlı Kuvvetleri açısından baktığımızda buradan hareketle yatay organizasyonlar konusuna girdiğimizde ordularda hiyerarşik örgütlerin en bilinen örneklerinin yatay askeri organizasyonlar olduğunu görüyoruz. İşletmecilik alanında daha yatay organizasyon bilinmiyor iken orduda bu gelenek oluşmuştu. Ve bu şeyin sağladığı avantajları biraz önce ifade etmiştik. İşte maliyetleri azaltıyor, hatayı ortadan kaldırıyor, organizasyon yapısındaki orta kademe ortadan kalkıyor vesaire gibi bunları söylemiştik. Sonuç olarak toparlayacak olursak enformasyon teknolojisindeki meydana gelen değişimler geleneksel hiyerarşik örgüt yapılarını daha düz, ademi merkeziyetçi örgüt yapılarına dönüştürmüştür ve yatay organizasyon yapısı ile orta kademe tamamen ortadan kalkmıştır. Bilgi örgüt kademeleri arasında daha doğru ve hızlı bir şekilde yayılmıştır. Başlangıçta ordularda kullanılan yatay organizasyon kavramı böylece diğer işletmelere de yayılmıştır. Teknolojik yenilik ve gelişimlere bağlı olarak örgüt yapıları kendilerini devamlı surette güncellemişler. Yatay organizasyonlardan da network organizasyonlara geçilmiş. Temel yeteneklerin dışında orduların da dış kaynak, bu outsourcing dediğimiz dış kaynak kullanan şebeke oluşturmaları gerektiği ortaya çıkmıştır. Teknolojide meydana gelen değişimler örgütlerin artık bugün çevik organizasyonlar dediğimiz hızlı karar alabilen organizasyonlar haline gelmelerini gerektirmiştir ve tabii bu arada da bütün bu söylediklerimiz yeni bir tehdit alanı ortaya çıkarmıştır. Enformasyon güvenliği ve bununla ilgili de örgütler oldukça ciddi kararlar almak, ciddi maliyetlere katlanmak zorunda kalmışlardır. Ben teşekkür ediyorum sabrınız ve beni dinlediğiniz için. Teşekkürler, sağ olun.
Cengiz Hocam, biz çok teşekkür ediyoruz.